üç dört beş A Y T Fizik Soru Bankası'ndaki düzgün yavaşlayan doğrusal hareket kısmındayız. Yani üçüncü bölümdeyiz. Yine ilk başta düzgün yavaşlayan doğrusal hareketle ilgili bir konu özeti yapacağım bu videoda. Bu video bittikten sonra da sorularını çözeceğim. altı soruluk bir kısım, pardon beş soruymuş hatta. beş soruyu çözeceğiz. İkinci video bu olacak. Ondan sonra artık Ö S Y M tadında sorular, e, orijinal sorular ve işte günlük hayat sorularını çözerek doğrusal hareket konusunu bitirmiş olacağız. Konuyla başlayalım bir. Düzgün yavaşlayan doğrusal hareket. Şimdi bakın, düzgün kavramı burada artık neye ait? Hıza ait. Hızınızdaki değişim düzgün. Yani hız örneğin azalacak bu arada yavaşlayacağı için. kırk iken bir saniye sonra otuz oluyorsa bir saniye sonra yirmi, bir saniye sonra on şeklinde azalacaktır. Eksi elli ise bir saniye sonra yavaşlayıp eksi kırka düşüyorsa bir saniye sonra eksi otuz, eksi yirmi şeklinde ne yapacaktır? Değerler alacaktır. İlk hızı ve sıfır olan K L araçları oklarla gösterilen yönlerde düzgün yavaşlayan hareket yapsın. Araçların konum zaman, hız zaman ve ivme zaman grafikleri nasıl olur diyor. Şimdi bu araçlara ait şöyle bir şey yapalım mı? Diyelim ki bunların aslında işte birinci araç, K aracı bu araç. Ne yapıyor? Artı yönde gidiyor. Bu yönde gidiyor. Artı yönde giderken başlangıçta bir hızı var. Ee, yavaşlayabildiğine göre bir süre sonra hızı V'ye düşmüş olacak. Yavaşlayabilmesi için hareket yönüne zıt yönlü bir net kuvvete maruz kalmalı. Hareket yönüne zıt yönlü bu net kuvvetin büyüklüğü sabit, değişmiyor. Dolayısıyla bu kuvvetle aynı yönde bir de sabit bir ivmemiz var. Yani kuvvetimiz eksi F, ivmemiz eksi A, hızımız ilk başta pozitif ve sıfır. Bir süre sonra V değerine düştü. Kuvvet ve ivmenin büyüklüğü değişmedi. Evet, T sürenin sonunda bu aracın hızının azaldığını biliyorsam, o zaman ben bu araca ait hız zaman grafiğini çizersem, şuraya çizeyim. Birazcık daha hatta şöyle çizelim. Şunu yazabilirim. Derim ki başlangıçta bir V sıfır hızım vardı. Bir süre sonra hızım azalacak. E, verilen grafikte durana kadar olan süreyi irdelemiş. Ama illaki durmak zorunda değil. Yani şunu söyleyebiliriz. Hmm, hızınız atıyorum artı yönde kırk metre bölü saniye ve ivmeniz eksi on çıktı. Her değişimin her zaman aralığında her bir saniye değişimin eksi on olması için artı kırka eksi onu eklerim. Bir saniye sonra hızım artık artı otuz olur. Artı otuza eksi onu eklerim. Bir saniye sonra hızım artı yirmiye düşmüş olur. Eksi onu eklerim. Bir saniye sonra hızım artı on olur ve bir saniye daha geçince artık hızım sıfır olur. Eğer bu noktada kuvveti ortadan kaldırmıyorsam Ne yapacaktır cisim? Eksi yönde hızlanmaya başlayacaktır. Yani yine değişiminiz eksi on olacak. Sıfıra düşmüştüm. Eksi on ekledim. Ne oldu? Eksi on. Bir saniye sonra hızım artık eksi yönde on metre bölü saniye. Bir saniye daha geçti. Eksi yönde yirmi metre bölü saniye. Eksi yönde otuz metre. Eksi yönde kırk metre bölü saniye. Ne zaman artık kuvvet kaldırılırsa o zaman da hızımız ne olacaktır? En sonunda kavuştuğu değerle yoluna araç devam edecektir. Peki durabilir ama durmayabilir de. Dolayısıyla ben o durma kısmını hani irdelemeyeceğim. Ne yapacağım? Belli bir hıza kadar düşüreceğim grafiğimi. V hızına getirdim. Tabii ki bu grafiğin devamında bir süre sonra bla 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 böyle uzattığım zaman sıfırda olacak. Hatta devamında edebilir dedik. Evet, tam şu ana geldiğimizde T anı olsun bu. Bu sıfır anıydı. Bu da T anı. T anının sonunda artık bir hızım var. Hala artı yönde ve V kadar. Evet. Şimdi bu benim aracımın ne grafiği oldu? Hız zaman grafiği. Peki ben bu hız zaman grafiğinden yararlanarak aracın yer değiştirmelerini incelemek istersem, mesela bu T zamanı üç eşit parçaya bölebilirim. Şöyle parçalara ayırabilirim. Sonuçta her bir zaman diliminde yaptığı toplam yer değiştirme büyüklüklerinin gittikçe bakın alanların küçüldüğünü görüyorum. Yani elbette uzaklaşıyor ama aslında uzaklaşma miktarı azalıyor. Yani buna ait konum zaman grafiğini çizmem gerektiği zaman şöyle diyeceğim. Hatta isterseniz doğrudan hani mesela şu zaman dilimlerinin üçünü de eşit alırsam onun yerine dördünü de eşit alabilirim. X, üç x, beş x, yedi x şeklinde yazabilirim yani. İsterseniz öyle yapalım mı? T anı diyelim, iki T anı diyelim, üç T anı, dört T anı. dört tane de artık duracağını farz edelim. Ee, yani şuradan görebiliyorsunuz. En son zaman dilimindeki yer değiştirmesi bu kadar. Bir öncesinde bu kadar. Bir öncesinde bu kadar. Hareketin başında da bu kadar. Yani eğer ben bunun konum zamanından bahsediyorsam ve başlangıçta e, sıfır noktasındaysa bir T sürenin sonunda yaptığı yer değiştirme çok daha büyük. iki T'nin sürenin sonunda yaptığı yer değiştirme birazcık azalıyor. üç T'nin sonunda birazcık daha azalıyor. dört T'nin sonunda işte birazcık daha azalmış oluyor. Şöyle bir grafik elde ediyorum bakın. Birleştirdim. Konum zaman grafiğini çiziyorum. Ne oluyor? Başlangıçtan şuraya doğru giderken, özür dilerim biraz elim kayıyor ama kusura bakmayın. Böyle bir grafik elde etmiş oluyorum. Aracın konum zaman grafiği bu. Tekrar ediyorum bakın ilk yer değiştirmesi şu birinci alan. İkinci yer değiştirme miktarı şuradaki ikinci alan. Üçüncü yer değiştirme miktarı şu üçüncü alan daha küçük. Dördüncü yer değiştirme miktarı da işte şuradaki alan daha da küçük.
Sonuçta başlangıç noktasından uzaklaşıyor mu? Uzaklaşıyor. Her zaman konumu ilkine göre daha fazla mı? Evet. Ama yer değiştirme büyüklükleri azalıyor. Evet. Peki bu aracın bu konum zaman grafiğinin eğiminden yararlanarak neyi bulabiliyordum? Bakın şuradan bir teğet çektiğimde büyük bir açı buluyorum. Birazcık şuradan bir teğet çektiğimde şöyle küçük, daha küçük bir açı görüyorum. Şuradan bir teğet çektiğimde daha da küçük bir açı. Yani işte konum zaman grafiğinin eğimi azalıyorsa zamanla bu pozitif bir eğimdir. Ve zamanla azalır. Bu işte bana neyi anlatır? Pozitif yöndeki bir hızın zamanla azaldığını anlatır çocuklar. Peki bu grafiğin eğiminden de V T grafiğinin eğiminden de ben ivmeyi mi buluyordum? Evet. Zaten hızım pozitifken ivmem ne olmak zorunda? Bakın yavaşlayabilmem için hareket yönüme ters yönlü. Pozitif yöndeki bir hıza ters yönlü ivmeniz ne olacaktır? Negatif bir ivme. Kuvvet ve ivme değeriniz sabit, değişmiyor. Evet, ivme grafiğimiz de bu şekilde olacaktır. Bu kime ait? İşte bu K aracına ait. V K, bu X K, bu da A K değerimiz. Peki diğer araç ne yapıyor? Diğer araç ise şöyle bir hareket yapıyor. O araç da negatif yönde hareket ediyor. Eksi yönde bir hızı var başlangıçta. Aa, işte onu niye öyle çizdik? <clears throat> Ve sıfır hızı eksi yönde olduğu için eksi ve sıfır diyeceğim. Bir süre sonra buraya bir yere geliyor. Ve artık onun hız değeri ne oldu? İlkine nazaran eksi yönde ama daha küçük bir değer. Ha, bu da nasıl mümkündür? Araca hareket yönüne zıt yönlü bir kuvvet, net kuvvet etki etmesiyle mümkündür. Kuvvet ile ivme de ne yönlüdür? Aynı yönlüdür. Kuvvet sabit olduğu için ivmeniz de sabittir. İvmeniz A kadar pozitif, kuvvet de pozitif. Fakat hız değeriniz negatif. Eksi V sıfır hızım var. Buraya geldiğimde de eksi V hızına düşmüş olacak hızım. Buna ait hız zaman grafiğini çizmeye kalkıştığım zaman ise bunun rengini değiştirelim. İsterseniz mor yapalım. Ne olacaktır araç? İşte başlangıçta bir eksi V sıfır hızım var. Zamanla şu şekilde azalacak. Şuraya denk gelecek. Tabii ki buna ait konum zaman grafiği diğer grafiğin aslında ne olacak? Paralel olacak. Yani diyeceğim ki eksi V sıfır hızıyla başlayacak. Ama t sürenin sonunda artık hızım daha küçük bir değer. Eksi V oldu. Ee, yani yer değiştirmeleri incelediğim zaman ilk başta eksi yönde çok daha büyük yol alırken zamanla aldığım yolların büyüklükleri azalacak. Yani yer değiştirme şiddetim, değerim ne oluyor? Azalıyor. İşte T anında bu kadar, diğer artı yönde bu kadar yol almışsa bizim diğer aracımız eksi yönde bu kadar yol alacak. Yani bu grafiğin simetrisini çizeceğim aslında başka bir deyişle. Şu şekilde bir grafik elde etmiş olacağım. Bu da L aracına ait konum değerleri olacak. Peki L aracının ivmesi hangi yönde gördüğünüz gibi?
Pozitif yönde. Çünkü harekete zıt yönlü olmalı ki araç ne yapabilsin? Yavaşlayabilsin. Bu da L'nin ivmesi olacaktır. Zamanla dediğim gibi yer değiştirme miktarları azalıyor. Ee, şu grafikten konum zaman grafiğinin eğiminden yararlanarak hız hakkında rahatlıkla bakın yorum yapabilirim. İşte şuradan bir eğim çizelim. Mesela şu anda tam şu andaki teğetim. Şöyle bir üçgen. Bu üçgenin açısını görebiliyorsunuz. Atıyorum tam şu andaki teğeti çizdim. O da böyle bir üçgen. Tam şu ana denk gelen bir teğeti çizdim. O da maşallah şöyle bir üçgen oldu. Gittikçe açının küçüldüğünü görüyorsunuz. Eğiminiz bir karenin negatif, eksi yönde bir eğim. Bu tarafa baktığı için bu eksi eğim zamanla ne oluyor? Azalıyor. Yani eksi yöndeki bir hız var ve bu hızın değeri zamanla ne oluyormuş? Azalıyormuş. En sonunda yavaşlayıp duracak ki ondan sonra eğim meyim kalmayacak zaten. Ha durduktan sonra eğer bu kuvvet ortadan kalkmazsa araç artık pozitif yönde ne yapmaya başlayacaktır? Hızlanmaya başlayacaktır. Yani bu grafiğin devamı şöyle olacak. Bu grafiğin devamı da böyle olacak. Sonra bu bükülecek, pozitif yönde hızlanmaya başlayacak. Böyle olacak. Bu da negatif yönde hızlanmaya başlayıp şöyle devam edecek. Ama A T grafikleri değişmeyecek. Yine konum zaman grafiğinin nereden başlayıp nerede bittiğinin bir önemi yoktur. Eğer buradan başlasaydım şöyle bir grafik olacaktı. Buradan başlasaydım böyle bir grafik. Buradan eksi iki x değerinden başlasaydım şöyle bir grafik. Artı iki x değerinden başlasaydım böyle bir grafik olacaktı. Tamam. Kalemin izini takip ederseniz anlayabilirsiniz. Evet, peki bu formüllerde değişen şey nedir o zaman? Hani ne değişecek? Bir önceki harekette hızlanan hareket için bazı şeyler bulmuştuk. İlk konu anlatımı video kısmında bahsetmiştim. Hani herhangi bir andaki hızımızı V diyorsak, ilk hızımız V sıfır ise, hızdaki değişimde A T kadarsa ilk hız artı A T bu aracın ilk hızına nazaran daha büyük bir V hızına sahip olduğunu anlatır. T sürenin sonundaki V hızınız hızlandığı zaman e, V sıfırdan büyük çıksın istiyorsam burayı A T kadar artırırım. Ama yavaşlıyorsa V hızımın V sıfırdan küçük çıkabilmesi için buraya ne yazmak zorunda kalırım? Eksi A T. Yine x eşittir. Gerçekte sabit hızla gitseydim V sıfır çarpı T kadar bir yol alacaktım. dokuzuncu sınıfta gördüğünüz hareket kısmı bu. Ama ivmeli hareket yapıyorsam ve hızlanıyorsam ekstradan bir bölü iki A T kare kadar daha yol alacağım. Daha çok yer değiştireceğim. Ama yavaşlıyorsam, frene basıyorsam eksi bir bölü A T kare kadar daha az yol alabilmiş olacağım. Ve yine zamansız hız denklemi ilk hızınızın karesi artı iki A X formülüyle bulunuyordu. Eğer hızlanıyorsam V'nin V sıfırdan iki A X şey daha büyük çıkması için V sıfır kareye iki A X'i eklerim. Ama yavaşlıyorsam o zaman V kareyi V sıfırdan küçük bulabilmem için V sıfır kareden iki A X'i çıkarmam gerekir. Şimdi şuradaki konu anlatım kısmına da bakalım. Konum zaman grafiği verilen bir araç düzgün yavaşlayarak beş saniyede hızını kırk metre bölü saniyeden V'ye düşürüyor, düşürüyormuş.
Araca ait hız zaman ve konum zaman grafikleri şekildeki gibi olsun demiş. Şimdi bakın beş saniyenin sonunda kırktan hızını V'ye düşürmüş. Bu arada pozitif yönde hareket etmiş mi? Evet, alanımız pozitif. Bu hareketin sonucunda yer değiştirmem sıfır konumundan artı yüz elli konumuna çıktığına göre bu grafiğin alanı bana neyi vermeli? yüz elli metreyi vermeli. Peki ben bu alanı nasıl bulurum? Daha önceden bahsettiğim ortalama hız çarpı e, zamanı kullanabilirsiniz. Ya da orada üçgenin alanı artı ne yaparsınız? Hatta şöyle büyüteyim birazcık onu ben. Kendim bir çizeyim. Evet. Şöyle V T grafiği verilmiş bana. kırk değerinden T sürenin sonunda V değerine düşüyormuş. kırk hız değerim, zaman beş, V'ye düşmüş. Dediğim gibi buranın alanını şöyle bulabilirsiniz. Birinci yöntem, formüle benzeterek çıkaracağım. Sabit hızla gitseydim şu çizdiğim dikdörtgen kadar bir yer değiştirme yapacaktım. Dikdörtgenin alanı kadar. Yani kırk çarpı beş. Yani V sıfır çarpı T. Ancak yavaşladığım için daha az yol aldım. Şu kadarını alamadım. Yani dikdörtgenin alanı eksi üçgenin alanı bana aldığım bu yolu verecek. Üçgenin alanı nasıl buluyorum? Şurası hız değişimiydi. A T'ye eşitti delta V. Burası da T. Yani bu üçgenin alanı bir bölü iki A T kare ile bulunuyordu. Ve sıfır çarpı T eksi bir bölü iki A T kare kadar yol alabildim. Eksi işte bir bölü iki A'yı bilmiyorsunuz. Önemli değil. beşin karesi X'i verecektir bize. X zaten yüz elli metre olduğu için buradan iki yüz eksi yirmi beş A bölü ikinin yüz elli olduğunu bulursam bu kısmın ne çıkması gerekir? iki yüzden elli çıktığında sonucu yüz elli bulabilirim. Buranın elli çıkabilmesi için de şu kısmın ne olması lazım? dört olması lazım ivmenin. dört çarpı yirmi beş bölü iki elli yapar. iki yüzden elli çıkarınca yüz elli bulmuş olurum. İvmeyi dört bulduktan sonra e, rahatlıkla hızımızı bulabiliriz. Hız değerim gerçekte ve sıfır hızına sahiptim başlangıçta. Ancak zamanla hızım değişti. Ne kadar değişti? A T kadar. Arttı mı? Hayır. Azaldı. Azaldığı için eksi A T dedim. Böylelikle V eşittir. İlk hızım kırktı. Eksi dört çarpı beşten yirmi azaldı. Son hızım yirmi metre bölü saniye oldu. Ya da doğrudan ne demiştim? Daha önceki teknikten bahsetmiştim hatırlarsanız. Ortalama hızı bulur ve yamuğun alanını şuradaki dikdörtgenin alanı olarak hesaplayabilirsiniz. Çünkü şu kısım B alanı olsun. Şu üçgenin alanı da A olsun. Bu üçgenin alanı şuradaki üçgenin alanına eşit. Yani yamuğun alanını A artı B alanını ya şöyle bulursunuz. İşte şuradaki dikdörtgenin alanı beş çarpı V artı şuradaki dikdörtgenin üstündeki üçgenin alanı. Üçgenin alanı da şurası kırk eksi V'dir. kırk eksi V tabanınız çarpı yükseklik bölü iki. Buradan A artı B alanınız zaten ne kadardı? Yer değiştirmem yüz elli metreydi. Böylelikle iki ile çarptım on V artı beş ile dağıttım iki yüz eksi beş V ikiyi de bu tarafa attım üç yüzdür. on V'den beş V çıktı, beş V kaldı, eşittir yüz. V eşittir buradan yirmi metre bölü saniye buldunuz. Şimdi artık ivmeyi bulabilirsiniz. beş saniyelik sürede hızınız kırktan neye düşmüş? yirmiye. yirmi eksi kırk bölü beşten eksi dört metre bölü saniye kare çıkar. Yani buradaki eksi dört e, tabii ki neyi anlatıyor? İvmenin hareket yönüne zıt yönlü olduğunu anlatıyor. Zaten buradaki eksi de oradan geliyor yani. İvmenin büyüklüğünü dört buldum. Eksiyi başa atmış olduk çünkü. Ya da dediğim gibi ortalama hızdan rahatlıkla bulabilirsiniz. Ortalama hız çarpı zaman bize yer değiştirmeyi verecektir. Peki ortalama hızım şurası yani ne kadar? kırk artı V bölü iki. O zaman geliyorum buraya kırk artı V bölü iki çarpı T. Yani beş eşittir yüz elli. Bakın bu işleme nazaran bu işlem çok daha kısa gördüğünüz gibi. ikiyi o tarafa attım üç yüz. üç yüzle beşi sadeleştirdim altmış. kırk artı V eşittir altmış ise V buradan yirmi metre bölü saniye çıkar. Yine ivmeyi aynı şekilde hesaplayabilirsiniz. Son hızınız yirmi, ilk hızınız kırk bölü geçen süre beş. İvme eksi dört metre bölü saniye karedir. Evet, konum zaman grafiğinin böyle olmasının sebebi neydi? Zamanla yer değiştirme miktarım her zaman diliminde daha küçük olduğu için artık eğiliyordu. Hatta sonunda hızın sıfır olduğu anda artık bu grafik eğimsiz hale ne yapacaktır? Gelecektir. Evet, konu anlatımımız bitti. Diğer videomuzda ne yapacağız çocuklar? beş tane topu topu soru var. Bu soruların çözümlerini yapacağız. Kendinize iyi bakın. Umarım faydalı olmuştur. Hoşça kalın.